Merhabalar. Bugün de bir video çekmeye karar verdim. Konu herkesin üzerinde durduğu, yaklaşık 3-4 aydır konuştuğumuz İsrail-Filistin çatışmaları ve genel olarak dünya tarihindeki savaşlar ve soykırımların kısa bir özetini yapacağım. Yani bunu 10 dakikaya sığdırmaya çalışacağım. Ne kadar başarılı olacağımı bilemiyorum. Şimdi konuya iki tarihsel perspektiften bakmayı tercih ettim. Bu perspektiflerimi de iki farklı Yahudi yazarın kitabından derledim. Her ne kadar eksiğim veya kusurum olursa şimdiden affola diyeyim. Birincisi Orta Doğu'nun 2000 yıllık tarihini özetleyen Bernard Lewis'in kitabı. Bunu okudum. Çok kalın bir kitap. 500 sayfayı geçiyor gördüğünüz gibi. İkincisi de gene bir Yahudi yazar hanımefendi Hannah Arendt. İkisi de müteveffa. Kitaplarını yıllar önce yazmışlar, tamamlamışlar. Ama bugünkü durumu kısaca özetliyor. Bu sadece Yahudi toplumu veya Filistin toplumuna yönelik bir eleştiri değil veya Alman toplumuna, tabii işin içinde Almanlar da var. Nazi Almanyası özellikle. Yönelik bir eleştiri değil, genel toplumsal zaaflar ve toplumsal çürümelerin sebep sonuç ilişkilerini iki farklı bakış açısıyla analiz edilmiş. Şimdi buradan güncele dönmeden önce öncelikle 2000 yıllık Orta Doğu tarihinden anladığımı söyleyeyim. Bu Filistin ve İsrail arasındaki sorun Alman ve Yahudi toplumlar arasındaki sorundan çok daha eskiye dayanıyor. Hakikaten 2000 yılın üzerinde bir tarihi var. Bunun içinde Mısır firavunları var, işte Filistin kralları var, Babil kralı Nebukadnezar var. İşte genelde bu süreçte sürgün edilen ve zulme uğrayan taraf Yahudi toplumu olmuş. Bu Yahudi toplumunun son Orta Doğu'daki geçirdiği dönemin son 400 yılında ise Osmanlı İmparatorluğu o bölgeye hakim olmuş topraklara. Görece daha barışçıl bir dönem olmuş bu ama orada da pek Yahudi kalmamış yani. Barışçıl olmasının sebebi o. O süreçte Avrupa'ya ve dünyanın değişik yerlerine dağılmış Yahudi toplumu. Her biri kendi diasporasını oluşturup kendi gettolarına sığınarak yaşamışlar.
Şeye dönersek Hannah Arendt'in kitabına, bu Kötülüğün Sıradanlığı isimli bir kitap. Her toplumda olabilecek, hani bizim toplumumuzda da var böyle özdeyişler var özetleyebileceğim. Bu uydumculuk yani konformizm ve oportunizm, fırsatçılık gibi kavramlar üzerinden aslında bir Yahudi karşıtı, bir antisemit olarak tanımlanan Adolf Eichmann'ın Kudüs'teki 1960'lı yılların başında gerçekleşen yargılama sürecinden alıntı yapılarak yazılmış. Ama burada Arendt olabildiğince objektif ve tarafsız davranmış. Yani Yahudi olarak değil de bir muhabir olarak, daha sonra bu kitaplaştırırken bir tarihçi, hatta bir filozof olarak bunları derlemiş. Ben Lewis'in kitabından çok Arendt'in kitabı üzerinden konuyu özetlemeye çalışacağım. Çünkü Arendt'in kitabı daha böyle güncelimize de uyuyor. Bugün yaşanan süreçlere işte Orta Doğu'da, Amerika'da, hatta Türkiye'de. Biz bunları hep dar bir kesitten görüyoruz. Yani bir ister istemez bazı toplumlarda antisemitik algılar oluşuyor. Bazı toplumlarda aşırı bir yani antisemitizmin bir başka yönü aşırı Arap karşıtlığı veya Müslüman karşıtlığı oluşuyor. Aslında antisemitizm Yahudilere, Yahudi karşıtlığı olarak daraltılacak bir kavram değil. Antisemitizm Arapları da kapsıyor. Çünkü Semitizm yani Arap ve Yahudi toplumları aynı kökenden geliyor. İbrahim'i, Abraham'dan geliyor. Dolayısıyla bunlara karşıtlık aslında Yahudi karşıtlığı aynı zamanda Arap karşıtlığı tarihsel perspektiften bakarsak. Yani bunu İspanya'ya götürürsek işte oradaki Endülüs Emevilerinin sonlandırıldığı döneme veya işte daha yakın dönemlerde Semitik veya antisemitik çatışmaları gözümüzün önüne getirirsek, pogromları özellikle, bunların Yahudi karşıtlığından ziyade Orta Doğulu ırklara, Orta Doğulu orijinli insanlara karşı bir tavır olduğunu anlıyoruz. Hannah Arendt burada Eichmann'ın yargılama sürecinde ne derler, Eichmann'ı sıradan bir devlet memuru düzeyine indirir gibi yapıyor ama aslında sıradanlığı üzerinden kötülüğü tanımlıyor. Yani Eichmann Soykırıma götürülen Yahudileri trenlere, işte araçlara bindiren bir devlet memuru gibi düşünülüyor. Ama ne yaptığının da gayet bilincinde ve farkında. Burada Almanya'da Yahudi karşıtlığını 3 aşamada özetlemiş. İşte 1933-38 arası disimilasyon, yani asimilasyonun tam tersi sürgün dönemi. Daha sonraki dönemi toplama, temerküz ve nihayet 3. dönem 1941 sonrası da Rusya'nın işgaliyle başlayan, savaşın genişlemesi ve yayılmasıyla başlayan öldürme, yani Yahudileri toptan yok etme. Burada sorguladığı bazı şeyler var Arendt'in. Bu yüzden kendi Yahudi toplumu tarafından dahi dışlanmış bir insan. Ben çok saygı duydum kitabını okuyunca. Kitabını özetlemeyeceğim çünkü çok daha uzun video çekmem gerekir. Öyle bir şey niyetim de yok. Ama o kitaptan aklımda kalan, benim yorumum, şahsi yorumum, kitapta böyle bir şey yazmıyor. Bürokratik konformizm, yani uydumculuk, kooperatif konformizm, yani işbirlikçi uydumculuk ve oportunizm genel tabanıyla. Bu her toplumda olabilecek şey bunlar. Biz bunu Almanlarla sınırlandırırsak veya Yahudilerin bugün Gazze'ye yaptıklarıyla sınırlandırırsak büyük yanılgıya düşeriz. Toplumların genlerinde bu, nasıl söyleyeyim, dışlayıcı, faşizan eğilimler her zaman var. Ve bu yükseldiği zaman bir güç piramidi şeklinde tavandan tabana doğru etkileşime girip yayılıyor. Başlangıçta pogromlar düzeyinde oluyor bu, yani toplu linç girişimleri. Ama sonra Alman toplumunda olduğu gibi sistematik soykırıma yönelebiliyor. Bunlar çok tehlikeli gelişmeler. Ama bunu da bugün Yahudileri suçlarken haklı olduğumuz yanlar da var. Yahudileri suçlamak haklı olduğumuz bir şey değil bence. Çünkü Yahudilerin tamamı böyle düşünmüyor. Yahudiler de bu sürecin bir kurbanı olmuş. Hem Almanya'dan disimilasyon süreçlerinde hem bugün Orta Doğu'da yaşanan çatışma süreçlerinde. Çünkü Yahudilerin başında da aşırılar var. Maalesef Almanların başında da varmış. Bugün Yahudilerin başındaki aşırılar kendi görüşlerini topluma yaymaya çalışıyorlar, dayatmaya çalışıyorlar. Geçmişte de Alman aşırılar onu yapmış. Benzerlikler var şöyle, disimilasyon yani sürgün başlangıçta Alman Nasyonel Sosyalist Parti liderlerinin Siyonist Yahudi liderleriyle mutabık kaldığı bir konuymuş. Yani Yahudiler o zaman Filistin'e sürülmek, oraya toplanmak istenmiş. Çünkü Siyonist liderler de Filistin'de bir Yahudi devleti kurulmasını istiyorlar. Bu dediğim tarihler 33-38 aralığı. Almanlar da buna kabul görüşü veriyorlar. Çünkü Yahudilerden bir türlü kurtarmak istiyorlar Almanya'yı. Onların görüşü öyle. Yani ben Yahudiler kurtarılsın falan diye bir şey söylemiyorum. Ama onlar öyle düşünüyor. Yahudi toplumunun ileri gelenleri, yani Siyonist Yahudiler de Orta Doğu'da bu 2000 yıllık tarih boyunca sürgün edildikleri topraklarda dönüp bir devlet kurmak istiyorlar. Orası da tam olarak Filistin toprağı. Filistin son dönemlerini Osmanlı ve İngiliz yönetiminde geçirmiş. Osmanlı'yı dağıtan İngilizler, yani İngilizler parçalamış. Yahudilere burada bir gettolaşma ve bir kolonyal yönetim kurma şansı tanımışlar. Ama bir İsrail devletinin kurulmasını İngilizler başlangıçta istememiş. Balfour Deklarasyonu'nda istemişler gibi görünüyorlar ama Araplarla aralarını iyi tutmaları gerektiği için tam olarak istememişler. Bu nedenle Almanların bu disimilasyon programını engellemişler. Almanlar da ellerinde kalan Yahudilerden kurtulmak için önce toplama, sonra yani temerküz, sonra da soykırım yolunu tercih etmiş. Bunu başlangıçta tüfekle öldürerek yapmışlar. İşte egzozu kasasına döndürülmüş kamyonlara doldurup Yahudileri gezdirerek, egzoz gazıyla öldürerek yapmışlar. Sonra büyük bir Alman kimya devi IG Farben'in icat ettiği Zyklon B ile gazla toplu halde zehirlemişler. Şimdi Yahudi katliamı veya soykırımının kaç milyon Yahudi'yi öldürdüğü kesin değil ama 6 milyon olduğu söyleniyor. Kitaplarda da öyle yazıyor. Bazı görüşlere göre 2,5 milyon. Yani ben bunu bilemiyorum tabii. Tarihçiler bunu yazarken ne sahiple yazmış? Şeyle mi yazmış? Kendi siyasi görüşleri doğrultusunda mı yazmış? Etnik tabanları doğrultusunda mı yazmış? Yoksa objektif mi yazmış? Biz bunları bugünden bakıp bilemiyoruz. Çünkü gerçek anlamda bunların kayıtları tutulmamış. Ama günümüzde yansıyan birçok yer var. İşte Auschwitz, Birkenau gibi kamplar, oralardaki kalıntılar, saçlar, şeyler, Yahudilerin eşyaları, terlikler, ayakkabıları, üzücü şeyler bunlar. Bugün Gazze'de yaşanan sorunlar, sorun